Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte on T L hesap versus bin lira hesap çekiyoruz abi. on T L'lik hesap tabii ki kimin beyler?
Fakir Şahin G'nin yani, bizde on T L'lik hesap çok.
on T L'lik hesabı kendiminkini göstereceğim. Bir de bin liraya satın aldığım hesabı göstereceğim beyler. Şu anda bana ait hesap. Gerçekten ya bin lira değdi mi? Growtopia ekonomisi bu kadar mı bilmiyorum ama yani bunu yorumlarda tartışacağız beyler. Kaçmayın bir yere. Şimdi ufaktan ben kendi hesabımı bir göstereyim size. on liralık hesap diyoruz da yani biz de deriniz yani. Biz de deriniz. Abi şimdi nelerimiz var abi, hemen bakalım. on T L bile etmez bu hesap da neyse. Sade manevi değeri çok yüksek. Şimdi Türk World'üne geldik abi. Şimdi neyimiz var acaba? Ya benim hesapta çok bir şey yok. Diamond Rocket Shoes var. Sen Zeus'um var beyler. Hatıra bu da kaldı. Sen abimiz yaptırmıştı bana. Zorla. Ha ben dedim abi yani bana gerek yok dedim ama yapmak istiyorum dedi. Yapacak bir şey yok. Zeus'umuz burada. Neyimiz var lan başka bizim? Başka da bir şeyim yokmuş benim ya. Yok bir şeyim yok beyler. Eşyalarım bu kadar. World'lerime bakalım. Level kaç? Level on üç. Hadi bakalım. World'lerimiz falan filan nerede derken burasını güzel yapmış lavuklar da. G T S G tabii ki daha iyi de. Ee, Word Word Word. Ha burası. Şahin G G H C almayın. Bura benim. Aha. Ben bu World'de bir şeylerin olacağına inanıyorum. Lan my first world logmuş lan bura. Kanka Growtopia sunucularının lagına bakar mısınız beyler? G T S G'de böyle bir lag yok. İmkanı yok, göremezsiniz. Yani şunu görebiliyor musunuz yani? Yeter Ubisoft yeter. Your words. Bakalım nelerimiz var. Şahin G Ubi World'ümüz var. Ben buraya galiba D L deposit diyordum lan hatırladığım kadarıyla. Şahin G Hoca, Dayı Bayi, Şahin G T, Şahin G Buti. Oğlum nasıl world'lerim varmış? Ulus Change, Ulus World'ü bendeydi bir ara. Entering World'de kaldık. Hadi bakalım. Beyler şu anda nelerimiz var hemen bakalım. Şimdi bu World'de Amber Glass falan filan varmış. Beyler bayağıdır gelmiyorum bu arada bu World'lere falan. Yani burada ne yapmışım lan ben, fosil farm mı diyeceğim. Nasıl fosil kasayım ki burada? Vegan vegan. Burası fantezi dünyamız galiba. Boş ver. Neyimiz var? Şahin Main. Burası benim beyler. Ben videoda da gösteriyorum. Ban yersem de hakkınızı helal edin. Yapacak hiçbir şey yok. Burası benim deposit world'üm abi. Bakalım bir şeyler kalmış mı? Bakalım. Bakamıyorum. Heh, burada bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Temiz abi. World'ümüz çok temiz. Bura benim bayağıdır iki bin on sekizden falan kalma dünyam beyler. Buraya ben hesap aktarımı falan. Allah, burası var ya illegal. Kokusu bile illegal kokusu. Bunlar bir ara basınca böyle bir şeyler oluyordu. Eğleniyorduk bunlarla. Ya bunlar eskide kaldı beyler. Siktir edin yani. Neyimiz var? Bir ara bende bir tane dünya vardı. Onun linkini yapmıştım ya. Şurada. Burada. Okumadan geç. Okumadan geç ne oğlum? Okumadan geçme olması lazım. Merhaba ben Şahin G. Arkadaşlar rapim dünyasında link fiyatları falan filan. Oo. Bana bak. Her zaman yolumuzu bulmuşuz da bir saniye kardeşim geçemiyoruz ki. Okumadan geçme. Bak buraya geçme yapmışım. Arkadaşlar adresimiz otuz dört noktadır fakat World'ün güvenliğini sağlamak zorundadır. Allah Allah. Nereye gidiyor burası? Rap. Beyler bu dünya da benimdi ya. Yanlış anlamayın. Evet. Growtopia. Aa, aa. Ne olmuş lan bu dünyaya? Beyler bu dünyayı ben zamanında P B G L falan satmıştım galiba da üç sene önce falan. Bayağı kaza satmıştık. Bir de ben bu Blue Rex Access diye bir şey almışım. Bu ne? Para ediyor mu lan burası acaba? Hadi abi.
Ya Growtopia oynanmaz. Böyle bir şey almışız. Boş artık. Benim hesaptan çıkalım beyler. Ben sıkıldım. Dayı bayı falan bunlar boş. Böyle bir dünyam varmış. Bu ne? J iki. Ha, buradan gems almışızdır. Okey. Tamam, ben diğer hesaba geçiyorum. Artık yeni hesabım olacak umarım. Ama büyük ihtimal kullanmam. Ben S Sahin G hesabımdan devam ederim. Şimdi ben o hesaba giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bin liralık hesabımıza giriyoruz. Yani biraz para bayıldık tabii ki. Alsın. Yani Ali Koç, Rahmi Koç, her şey diyorlardı da alsın. Beyler bence overprice vermiş olabiliriz. Bence vermemiş de olabiliriz. Growtopia piyasasını tam olarak bilmiyorum. Siz yoruma yazın abi. Hadi bakalım bakalım neler var. Merlus save. Ha. Oğlum. Save map. Ne oluyor lan? Beyler bekleyin ya. Siko Growtopia'nın şeyini yapıyoruz. Tamam, şimdi Şahin G dünyasına gidiyorum abi. Artık gideceğim. Ya Growtopia beyler oynamayın ya. Geldik. Şahin G dünyasındayız. Beyler hesaba bakalım yavaştan. Nelerimiz var? Yani hazır bir setimiz bulunmakta. Bu makine var bir de elimizde. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. Bir tane transmuted bir şey var. Bu ne ya oğlum? Ne bu? Niye mutelli lan bunu acaba adam? Neyimiz var başka? Bir tane Healing Tome. Aha. Penguen var. Oo. Beyler bir tane penguenimiz var şu an cepte abi. Bir tane penguen cepte. Bunun neyi? Ee, aa. He beyler. Parkurcu çıktı adam ya. Neyse sıkıntı yok. Gemsimiz kaç var? iki yüz otuz. Yani hiçbir şey demiyorum. Ben yavaştan world'leri inceleyeceğim. Hesapta Zeus var. Bir tane. Bir de Focus'umuz var. Ben minigun'ı geri giymek istiyorum. Nerede o minigun? Tamam giydik. Ben şimdi yavaştan world'leri gezeceğim. Neler çıktı? Merlus Show. Aha. Coconut var diyor ya. Beyler belki on B G L yakalayacağız. Nereden biliyoruz? Merlus Save. Oo, lan B G L arka planı var ha. Ben bunu satarım on beş D L'ye. Bu ne? Chemical. Ne lan bu, kimya mı yapıyorsunuz oğlum? Lan oğlum bak kimyasalla işiniz olmasın. Neyse buraya çıkalım. Merlus dört bin. Burası şey ya. Welcome to Growtopia. Burayı boş verin beyler. T N Q Q P bir şey var. Aha vent var. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Ama bin liraya değdim ya. Bilmiyorum. İçim acıyor biraz. Olsun. Ama biraz acıyor yani. Gerçekten acıyor beyler. Hani gerekli mi verdik acaba? World'üne gidelim. Amına. Neyse Türkiye ikiye gidelim. Selamun aleyküm. Lan bura niye dolu bu kadar? Bura bayağı dolu ya. Beyler bu Growtopia'da bir tane world alsak tutturur muyuz ya? Bir yorumlar onu da yazsanıza bakayım. Belki world alırız hep beraber. Ne diyorsunuz? Neyse boş verin beyler. bin liralık hesabımız bu kadar. Ne var? Show Guild falan filan. Burada guild üyeleri var falan da filan. Hesabımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kullanır mıyım bilmiyorum ama bir milyar çok fazla geldi galiba ya. Neyse kapatıyorum beyler. Götüm açmaya başladı.